Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik ikinci sene lise ile devam ederiz e, elektrik dirençle. Geçen derste gördük e, nasıl hesaplanır ve daha doğrusu nedir e, elektrik direnç ve nasıl hesaplanır? Nasıl hesaplanır? Gösterdik ki e, bir elektrik devresinde direnç yardım eder bize, e, yardım eder ki azaltıralım toplam olarak bir tevi e, elektrik akım şiddetini bir momente akabilir. Demek biz onu açıkladık. E, verdik hem değişik analojiler gerçek hayattan e, nasıl bir çeşit e, toplam bir hangi cisimlerin hareketini nasıl yavaşlatabiliriz. Diyelim e, otomobiller ne zaman hareket eder? Semaforlardır bir çeşit direnç e, veya olabilir diyelim e, ne kaldırılır yolda daha e, ki yavaşlatırsın arabayı e, ve ona göre hızlı hareket edemesinler. Veya diyelim e, verdik örnek okulda e, teneffüs sırasında ve teneffüs dışında e, ne kadar hızlı kimse hareket edebilir. Demek dirençler aynı nasıl kondensatörler e, ve tüm diğer e, elektronik cihazlar gibi bağlanabilirler iki şekilde. Bu iki şekil olarak seri ve paralel bağlantı. Demek e, bugün yeni malzeme olarak da sadece göreyiz nasıl hesaplanabilir direnç seri şekilde, nasıl hesaplanılır direnç paralel şekilde ve ona göre ondan sonra vardır işleyelim bazı ödevler. Demek e, dirençler e, dirençler e, birbiri ile iki şekilde bağlanabilir. Odur e, seri şeklinde ve paralel şeklinde. Demek e, buna göre biz ne zaman bağlardık kondensatörleri? Acaba ne ne gördük kondensatörler için? Ne zaman bağlanırdılar seri şekilde? Acaba toplam dir, toplam kondensatörün kapasitesi artardı ya azalırdı? Kim bilir? Yok, yok be, be, bekle Rüya, bekle Rüya. Aa, diğer kimse bilir nasıl e, davranırdı kondensatörlerde kapasite ne zaman idiler seri şekilde el kaldırmakla ve ne zaman idiler paralel şeklinde bağlı. Rüya Hazal'da Ömer nasıl olarak? Aha. Yok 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 yok, odur başka başka olay. Demek bakarız kapasiteyi toplam kondensatörün aa, biz belirlerdik. Acaba evet.
yüzde elli yedi şansın tutturasın <laughs> cevabı eğer bilmezsen. Demek e, seri şeklinde ne zaman bağlanırdı kondensatörler toplam direnç, toplam kapasite azalırdı. A paralel şeklinde ne zaman bağlanırdılar hepsi o vakit toplam kapasite artardı. Dirençlerde de tersanesi. Demek dirençler ne zaman bağlanırlar? Seri şeklinde olarak toplam direnç daha büyük. Demek eğer alırsak üç tane direnç diyelim ve onları birleştirirsek birbirleri ile. Burada biraz büyük yaptım ama neyse. Demek böyle bak. Demek alırsak üç tane direnç ve o üç direnci birleştirirsek birbiriyle seri şeklinde. Demek elektrik akımı örnek gelir sol taraftan devam eder ikincisinden, geçer aynısı üçüncüsünden ve ondan sonra çıkar ve devre kapanır. Demek çizmeyiz bir tevi devre. Bu durumda her bir direncin vardır ki her bir dirençte olarak değişik direnç. Daha doğrusu onları işaret ederiz nasıl? R bir, R iki ve R üç. Hem şimdi buna göre nasıl ne gelir hepsinde akım şiddeti her yerdedir eşit. Demek akım şiddeti örnek burada soldan sağa geçerse bir dirençten geçecek akım şiddeti devam edecek ikincisine ve ona göre vardır devam etsen ilerisine üçüncüsünde. Daha doğrusu akım şiddetinde bir hangi değişiklik yoktur. Eğer var ise on amper akım şiddeti her bir dirençten vardır geçsen on amper direnç. Ve ona göre bir hangi fark aralarında olmayacak. Ama gerilim bakımından hepsinin olarak değişik potansiyeli, daha doğrusu birinci dirençte olarak potansiyel veya gerilim U bir belli bir sayı, ikincisinde olarak U iki, hem üçüncüsünde vardır gelsin U üç. Ve bu durumda bir tevi gerilimin toplamı tüm gerilimlerin toplamına eşit. Demek e, seri şeklinde toplam e, U'yu bu durumda eğer e, yazarsak, toplam gerilimi istersek hesaplayalım. Olarak U bir artı U iki artı U üç. E şimdi nasıl idi Ohm yasası ve ona göre nasıl hesaplayacağız Ohm yasası ile a, gerilimi? Neydi formülü? U eşit idi neye normal durumda? U idi eşit I çarpı R. Demek U idi üstten I ve R idi alttan üçgenin. Hem şimdi burada eğer biz bakarsak, bilirsek ki normal durumda bir gerilimi ki hesaplayalım, alırız, hesaplayalım nasıl I çarpı R. Ama şimdi burada dikkat edersek U birde olarak R bir, U ikide olarak R iki, beri olarak R üç. Ona göre Ki elde edelim dirençlerde görelim bağlantıyı. Şimdi biz bunu aynısını yazabiliriz nasıl? I R eşit olarak nasıl? I R bir artı I R iki artı I R üç. Demek budur çarpı daha doğrusu. Hop, bunu space koydum. Demek görürüz ki akım şiddeti hepsindedir aynı. Ona göre burada eğer çıkarırsak akım şiddetini parantez önünde göreyiz ki elde edebiliriz formülü sadece direnç için. Daha doğrusu formül direnç için seri şekilde ne zaman bağlanır? Der eşit tüm dirençlerin toplamına. Demek biz burada gösterdik nasıl meydana gelir formül ki hesaplayalım biz e, toplamını bunların. Daha doğrusu R eşit olarak R bir artı R iki, ops, R iki artı R üç artı ne kadar var ise e, R N olarak işaret edeyiz sonuncu sonuna kadar. Ve buna göre seri şekilde demek deriz ki toplam direnç vardır artsın. Demek e, dirençler birbiri e, birbiri ile seri şeklinde bağlandığında bağlandığında e, toplam direnç artar. Demek her bir defa ne kadar var ise yüz ohm, iki yüz ohm, üç yüz ohm toplamı olarak hepsinin onların toplamı ve budur e, seri şeklinde direnç. Paralel şeklinde ne olarak? Demek şimdi böyle alayım direnci, verelim aşağısına. Paralel şeklinde dirençleri dizeriz bu şekilde. Şöyle biraz indireyim. Lazım ise bir şey yazarsanız bildireyim sonra gel. Demek bir, iki, M yukarıya yaptım. Hani gelek burada. Hem şimdi diyelim tel, tel ne bağlanır? Hop, beyaz. Ne bağlanır? Vardır burada ayrılsın. E şimdi göreyiz bunu hem ileriki derslerde akım şiddeti nasıl ayrılır bir elektrik devresinde. Burada görürüz ki hepsidir bağlı birbiri ile bir paralel şekilde. Buna göre gerilim hepsindedir aynı. Demek gerilim değişmez. Bunları işaret edeyiz biz. Nasıl R bir, R iki, hem R üç. Ama ne zaman gelir akım şiddeti demek beriden? Başlangıçta buradadır I. Hem bu noktada demek burada işaret edeyim kırmızı ile o noktayı. Akım şiddeti, ups, daha büyük yapalım. Bir de bir akım şiddeti alır ayrılsın. Demek öyle.
Burada bu kırmızı noktada. Hem ondan sonra hem beriye sağ tarafta koyacağız bir kırmızı nokta. Demek şimdi akım şiddeti alır ayrılsın o şekilde ne ee, ayrılarak üç değişik kısmı. Burada diyelim olarak I bir, ortada örnek olarak I iki ve e, aşağısında olarak I üç. Demek e, bu kanuna deriz Kirchhoff kanunu. Göreyiz ayrıdan okuyacağız Kirchhoff kanunları için e, ileriki derste. Kirchhoff kanunu sadece der ki bir hangi elektrik akım şiddeti ne zaman gelir bir noktaya nereden dağ, ayrılır vardır fazla yol ayrılarak değişik civarlarda hepsine. Hem ona göre hepsinde vardır gelsen I bir, I iki, I üç. Ondan sonra ne zaman çıkarak beriye genel olarak I üç, beriye olarak I iki. Dedim ki o I iki biraz daha tuhaf gözükür. Böyle. Karıştırmayalım. Yazayız yanında küçük basında. I M I biri yazayız. Zaten o şekilde yazarız gene. M sonuncusu olarak beriye I bir. Ve bir tevi o ne zaman birleşecek dışarısını gene vardır olsun I. Hem ona göre vardır devam etsen bir tevi akım şiddeti. E şimdi bu efendim Ee, yok. Ayrılmaz eşit. Demek ola, her bir defa olarak dirence göre bağlı ve her bir defa olarak akım şiddeti bir elektrik devresinde her bir defa arar en az dirençli yoldan geçsin. Onu düşünebiliriz nasıl en kısa yol. Demek eğer R üç ise çok büyük, düşünelim ki R üçtür diğerlerinden yüz defa daha çok. O vakit I üç olarak çok az. Çok az akım de geçebilecek R üçten. Ha diğer taraftan vardır diyelim akım şiddeti hareket etsen diyelim bu şekilde. Demek o nasıl ayrılır dır genelde dirençlere bağlı. Ne kadar fazla direnç o kadar daha az akım şiddeti geçebilir. Hem ona göre diyelim burada en büyüğünden vardır en az geçsen, en küçüğünden vardır en çok geçsen. Var ise çok büyük direnç hiç oradan akım şiddeti olmayacak. Hem diyelim bir noktada akım şiddeti gelmeyecek. Demek önemlidir ki ayrılmadan önce ve ayrılmadan sonra, daha doğrusu ayrıldıktan sonra ve birleştikten sonra, demek buradan aslında hareket ederler geriyesine ve devam etsin akım şiddeti burada sağ tarafa olarak eşit. Demek bu ikisi giriş ve çıkış olaraklar eşit değerler. Ve o odur biz ne dedik biz o Kirchhoff kanunu. Daha doğrusu toplam I buraya eşit olarak I bir artı gene aynı problem. I iki artı I üç. I üç.
Da böyle, da böyle ve I üç. Genelde ki kaybetmeyeyim çok zaman şey yapmam ama şimdi yapayım. Daha güzel gözüksün. Okey. Demek toplam akım şiddeti de eşit tüm akım şiddetlerinin e, toplamına. Hem buna göre görebiliriz buradaki e, Ohm yasasını kullanırsak dirençler için ayrı ayrıdan nasıl gelecek? Neydi Ohm yasasına göre ne olarak formülü sadece akım şiddetten? I eşittir ne? Eğer R ise I çarpı R, o vakit I eşit olarak U, U bölü R. Ee, demek I eşit olarak U bölü R. Hem buna göre göreyiz ki toplam şimdi değiştirirsek hepsinde U kalır aynı. Demek hepsinin gerilimidir aynı. Toplam potansiyel enerjine geçer her bir gerilimde, her bir dirençtedir aynı. Ona göre görebiliriz ki formülümüzde geleyek. Değiştirirsem şimdi bu formülde değiştirirsek Ohm yasasına göre formülleri. Geleyek nasıl? Geleyek U bölü e, R eşit olarak nasıl U bölü R bir e, artı olarak U bölü R iki artı olarak U bölü R üç. Demek geliriz aynı duruma nasıl ne yaptık yukarıda. Ve buradan şimdi görürüz ki U kısalanabilir. Burada diyelim sağ tarafta U çıkarılır parantez önünde ve beriye bu U ile ondan sonra kısalanır. Ve kalayak sadece toplam direncin değeri. Toplam direncin değeri olarak dirençlerin biraz daha büyük yapalım. Daha büyük yapalım. Demek aa, toplam direncin değeri olarak nasıl? Ters değerleri bir bölü R eşit olarak nasıl bir bölü R bir. Demek bu formül lazımdır tanıdık olsun. Sadece yerine R bir biz kullanırdık bir bölü C. Demek kondensatörler seri şekilde ne zaman idiler bağlı elde edilirdi aynı bu formül. Demek bir bölü R iki bölü bir bölü R üç artı üç nokta artı R N, daha doğrusu ne kadar var ise bir bölü R bölü bir bölü R N. Demek aynı burada biz hesaplayacağız ne kadardır. Hem ondan sonra vardır alalım onun ters değerini ki bulalım toplam ne kadardır. Aynı zamanda eğer işlersek sadece iki tane dirençle basit hali olarak diyelim R Eğer yazarsak örnek sadece iki tane direnç, örnek o olsun R on iki. Hop, tam baştan yazayım. Çok yaptım. R on iki eğer ise, demek R bir iki daha doğrusu. O vakit bunu biz hesaplayabiliriz. Nasıl? İki tanenin çarpımı ve iki tanenin toplamı. Daha doğrusu R bir çarpı R iki olarak üzerinde ve ona göre R bir artı artı R iki olarak üstünde ve buna göre formülümüz olarak bu şekilde. Budur geçerli iki tane, demek yazayım aynısını ki yapmayalım. Demek budur. Burada ee, iki tane paralel bağlı olan direnç. Direnç toplamı daha doğrusu. Biraz büyüteyim. Ha, e, evet aynı aynıdır demek bunu sadece veririz nasıl daha kolay hem daha hızlı şekil. Hem burada alırsak böyle ayırırsam demek bir bölü R bir hem bir bölü R iki hesaplayayım bulayım aynısını. Değiştirmez. Demek size daha kolay gelirse işleyesiniz kesirlerin toplamıyla yapayasınız öyle. Ben veririm size her iki olay, yani her iki şekili gösteririz. Ee, her bir defa ödevlerde nasıl gelirse o şekilde vardır işleyelim. Demek önemlidir ki e, paralel şekilde bağlı olan dirençlerde toplam direnç vardır azalsın. Demek e, şöyle yazalım onu. Yaptım new page yanlışlıkla. E, paralel e, daha doğrusu dirençler paralel şeklinde bağlandığında toplam direnç e, onların ters değerlerinin toplamına eşittir ve bu şekilde toplam direnç azalır. E şimdi demek bu vardır iki tane değişik olay ne vardır bilemem. Seri şekilde e, bağlantı var ve paralel şeklinde bağlantı var. Ne zaman işleriz? Ödevler. Biz genelde vardır gruplaştıralım dirençleri. Demek şimdi e, şimdi yaz, çizeyim daha doğrusu hem yazayız bir ödev hem bakayız hesaplayalım toplam direnci ne kadar olarak. Değiştirebilirim sayfayı, bunu yazdınız. Tamam, tamam yazın ve ona göre ki e, değiştireyim ki başka yerde yazabileyim. <coughs> <coughs> Tamam. Demek lazım ise çeviririz gene. Şimdi bakayız böyle vardır. Birkaç tane fazla direnç vardır çizim. Böyle. Daha bir tane. Demek elde edeyiz bir biraz daha büyük bir devre. Ve bakayız toplam direnç nasıl hesaplanır. Burada artık lazım göresiniz nasıl gerek bağlantı var. Burada vardır üç tane paralel nedir bağlı birbiriyle. Ondan sonra sağ tarafta vardır iki tane paralel birbiriyle. Ve hepsi gruplar olarak bakarsak seri şekilde. Demek şimdi burada hani bakalım mesela değerleri yüz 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 R bir eşittir yüz bir paste sadece alayım on şey yani iki yazdık. Demek ilk bu üç tane dirençler yüzer ohm. Tamam. Demek bu vardır yüzer ohm burada. Ups. Hani gerek R iki eşittir. Hem budur yüz ohm. Copy istemedi o. Ve tamam. Hem alttanki burada R üç olarak yüz ohm. Ondan sonra diğerleri olaraklar ortada vardır R dört olarak eşit üç yüz ohm. R dört olarak üç yüz ohm. Beriye R beş ve R altı böyle daha hızlı yazabilirim. R beş olarak üç yüz, R altı olarak iki yüz. Demek bizim amacımızdır burada hesaplayalım hepten toplam direnç ne kadar gelecek. Eğer bakarsak burada görebiliriz ki vardır bazı gruplaştırmak. Demek ayırayım nasıl kırmızı çizgiler çekeyim ki görelim nasıl ayrılırlar. Demek bir grubumuzdur kırmızı grup. Bir grubumuzdur ayrı buradadır mavi grup ve üçüncüsüdür yeşil grup. Demek eğer bakarsak nasıl gelir bağlantı var. Demek bu üç grup kırmızı, mavi hem yeşil gruplar birbiriyle nasıldırlar bağlı?
Seri. Demek görürüz ki vardır üç tane grup nedir birbiriyle seri şeklinde ama o grupların içinde vardır paralel hesaplamalar yapalım. Demek ilk önce işleyeceğiz kırmızı grup için biz de verebiliriz ki grupların toplamı olarak toplam direnç eşit olarak R yüz yirmi üç, R dört hem R elli altı. Daha doğrusu üç tane grubun toplanması. Niçin onlardır seri bağlantı. Hem şimdi biz ki bulalım ayrı ayrıdan R yüz yirmi üçü lazımdır işleyelim paralel formülle, paralel toplam için. Daha doğrusu bir bölü R yüz yirmi üç eşit olarak neye? Hepsinin toplamına. Ters değerlerinin pardon toplamına. O demektir ki geleyek bir bölü R bir yazayım formülü olarak gene. Olsun ki yazdık demin. bir bölü R iki R iki e, artı bir bölü R üç. R üç daha doğrusu hepsini toplarsak geleyek üç def üç tane vardır ayrı ayrı. Geleyek üç de yüz, yüz on de üç alırız bunu. Ups. Aa, ve şimdi sadece R yüz yirmi üç eşit olarak tersinesini onun, daha doğrusu eşit olarak aa, yüz bölü üç. yüz bölü üç ohm. O eşit olarak otuz üç virgül üç ohm. Demek bir tevi birinci grubun değerini bulduk ki der otuz üç virgül üç ohm. İkinci grup zaten biliriz üç yüzdür direkt. Kaldı daha R elli altı hesaplayalım. Ve şimdi burada bunun için e, o diğer formülü yazdık. Ama o diğer formülle işleyeceğim ki işlemiş olalım her ikisiyle. E, görürsek görürüz buradakidir sayılarımız üç yüz hem iki yüz. Ona göre e, ki izalanmayalım ekok vesaire. Olsun ki yapabiliriz. O şekilde işleyeceğiz. Diğer formülle neydi? E, çarpım e, hem bölmek ile. Sonunda eğer bakarsak aynı e, zaman alarak herhalde ama neyse. R beş çarpı R altı ve bir tabi bunu böleriz R beş artı R altı ile. Demek burada değiştirirsek burada olarak üç yüz defa iki yüz, alttan gelecek üç yüz artı iki yüz. üç yüz artı iki yüz yapar beş yüz. üç defa iki altı demek yukarı olarak altmış bin. bir, iki, bir, iki.
altmış bin. altmış binde beş yüzler vardır. yüz tane vardır elli binde. yirmi tane on bin için. Demek yüz yirmi ohm. Demek bir tevi onun görürüz değeri ki vardır gelsin yüz yirmi ohm. Hem şimdi ayırdık biz tüm grupların, bulduk ne kadar gelir değeri. Ona göre artık hesaplayabiliriz maksimum direnci. Maksimum direnç eşit olarak nasıl? otuz üç virgül üç ohm artı üç yüz ohm artı yüz yirmi ohm. O yaparak üç yüz, dört yüz, dört yüz otuz, dört yüz elli, dört yüz elli üç virgül üç ohm. Demek bu elektrik devresinde biz alabiliriz bir daha kuvvetli direnç nedir? dört yüz elli üç ohm, hem değiştirebiliriz bir tevi devredeki direnci o şekilde. Ama tabi gerçek hayatta o kadar kolay değildir. Elde edemeyiz biz dirençler her bir uh, ohm değerinde, her bir direnç değerinde. Onun için kullanırız bu paralel ve seri bağlantıları. Onun için devam değiştiririz uh, ve kullanırız fazla çeşit uh, dirençler uh, ki hesaplayalım toplam o şey. Eğer örnek bağlı olsa bir tevi bu e, devre bağlı olsa bir e, bataryaya veya e, olsa belli bir akım şiddeti hesaplayabileceğiz devam gerilimi veya e, bataryanın e, daha doğrusu toplam akım şiddeti ona göre ki e, dirençle ne kadar vardır değişsin. Acaba bunu anlarız. Evet. Gelen hafta çarşamba günüdür dersimiz. Yapayız bir kısa tekrarlama elektrik akımı ve direnç için. Rüya ve Hazal tekrarlamada sormayacağım size. Demek siz için testte yüz testte çok güzel geçtiniz. Ona göre diğerleri içindir tekrarlama. Rüya ve Hazal herhalde serbest edeyim dersten. Ama ödevler belki işleyeceğim. Düşüneyim onu. Ona göre gelen hafta için planımızdır bu. Demek çarşamba günü yapayız tekrarlama. Evet, öyle. Rüya Hazal tekrarlamadan serbest olayasınız. Cuma günü ondan sonra işleyeceğiz bazı ödevlerim. Devam edeyiz. Kirchhoff kanunları ile nasıl gelir ki işleyelim. Yok ise başka sorunuz. Bugün için dersimiz bu kadar ve gelen derse kadar güle güle.